Aziz'in Cüneyd üzerindeki baskısı her geçen gün artarken, Cüneyd kendisini tam anlamıyla bir savaşın içinde bulur. Aziz, onun sadakatini sınamak için daha da ileri giderek, evliliğini ve inançlarını sorgulatacak bir oyun kurar. Öte yandan, Sadi Hüdayi ve Aziz arasındaki gerilim yükselmeye devam eder. Dergahta otorite savaşları yaşanırken, Meryem'in aldığı kararların etkileri büyümeye başlar. Sadi Hüdayi'nin karşı hamleleri, sadece tekkede değil, Cüneyd'in hayatında da yeni bir kırılma yaratacaktır. Levent, Selim'in karanlık sırrına giderek daha fazla yaklaşmaktadır. Öğreneceği gerçek, sadece onun değil, Zeynep ve Feyza'nın hayatını da büyük ölçüde etkileyecektir. Aziz'in bu konuda ne kadar ileri gidebileceğini fark eden Levent, bir seçim yapmak zorunda kalır, gerçeği açığa çıkarmak mı, yoksa susarak daha büyük bir felakete göz yummak mı? Cüneyd, Zeynep ve Meryem'i korumak adına kendisini büyük bir tehlikenin içine atar. Onun alacağı kararlar, dergahtaki dengeleri kökten değiştirebilir. Ancak bu kararların bedeli ne olacak? Tüm bu soruların cevapları 38. bölümde ortaya çıkacak.